Ha, nereye? Adres neresi diyor bana abi.
Allah belanı versin. Oğlum saklanıyormuş orada ya. Çok korktum ghostface.
Hangi? Ha, ghostface. Bana da getirdin kardeşim, iyi oldu ama.
Selam. Sana getirdim kardeşim. Evet. Nasılsın?
İyi.
Galiba düştüm. Ya gördün mü?
Palete gelseydin belki ama olmazdı.
Dead Hard'ı.
Ben gördüm.
Dead Hard'ı gördün değil mi? Milisaniyeyle kaçırdım ya. Milisaniyeyle böyle. Tane flash var değil mi?
Flash yok. Daha dolmadı. Beni gördü amına koyayım.
Görmüş beni. Hı. Alma alma. Düşsün oğlum.
Dead hard. Ah be. <laughs> Oğlum çok hızlı toparlanıyor ya. Millet vurup alıyor amına koyayım, biz alamıyoruz.
Siktir be.
Aslında bundan vurdu aldım, daha ne yapayım. Bu arada iki gen bitti ha.
Siktir ya.
<laughs>
O neymiş abi ya?
Var ya, adresi bulduramıyor amına koyayım.
Ha, hatırlıyorum onu. Doğru söylemiştin bir kere.
O bende baro var, seni alabilirim ha. Hadi bakayım.
Al al. Sen yakın değil ki.
Eskiden bu oyunda baro yokmuş ha.
Geliyor. Evet yokmuş.
Sonradan gelmiş. Hatta şey diyor gamer'ın dibi. Buradan da reklam yapalım falan böyle. <laughs> Sen beni Barow'lu mu alacaksın hadi bakalım falan böyle diyor. Herhalde özellik gibi bir şeydi, sonra kaldırmışlar.
Yokmuş eskiden. Önceden dedenin özelliği imiş.
Hmm. Sen de ne düştün be kardeşim.
Salmadı şerefsiz beni. Götümün de bize.
Tunnel. Oğlum nereye gitsem jen yapılmış ya. Geldi. Ah be, üç yüz altmış olmadı. Bari bomba alsaydım böyle. Bir dur. Allah Allah. Ben bu gerçek hayatta şey yapmak istiyorum. Totemlerin gerçek modelini yapmak istiyorum. Böyle odamın bir köşesinde dursun, çok güzel olur lan.
Evet olabilir.
E şimdi onu üç, üç D modelini yapıp satacak para kazanır mıyız? <laughs>
O vallahi iyi kazanırsın ben sana diyeyim.
Yani ne bileyim hani böyle şey bence anahtarlık üretsen çok iyi olur ha. Hani takı takıyorsun ya, ne bu şeyler?
Kazan,
Beline takıyorsun ya. Altın hücre paketi falan filan.
kazanırsın aga. Hem de nasıl? Sen onu güzel pazarlama yaparsan, reklamını falan yaparsan çok güzel kazan satarsın.
Ama telif falan atmasınlar.
Yok yok öyle bir şey yok. Ne olacak oğlum? Onda, onun da telifini al onun şeyini patentini alamaz ki adam.
<clears throat> Ne bileyim.
Nasıl alacak?
<laughs> Ben
Öyle bir şey, öyle bir sistem yok diye biliyorum.
ben ürettim falan deyip
Sanmıyorum öyle bir şey olacağını.
geliyor sanırım. Gelme işte be, gelme.
Gördü gördü.
Nasıl koşuyor çabuk.
Güzel spot. Atla. Çok iyi. Pencere. Harika.
Lan niye yavaş atladı?
Devir hemen. Çok iyisin. Atladın.
Paleti kırdı.
Ah be. Oy.
Hem kör hem dodge, hadi bakayım. Ama büyük ihtimal düşeceğiz ya.
Oğlum de
Bir de bu kanamaya girdiğin zaman var ya, ben hiç önüm arkamı şey yapamıyorum, hakim olamıyorum.
bilemedim burayı. Niye lan, ne olacak?
Çok karanlık oluyor ekran ya.
Kötü spot.
Hadi düşür artık beni.
Ee.
Bir zahmet. Gene iyi dayandım yani. <laughs> Beni alamadı.
<laughs>
<laughs> Hadi göreyim seni.
Şimdi bizim elemanı ne yapıyor? Ben yapıyor ikisi de oturmuş bir tanesi.
Görüyor musun şunları be?
Ve geliyor sana.
Geliyor ama biraz zor. <coughs> Çünkü daha iki tane var.
Eh, bizim elemanı tek atacak şimdi.
Yapmam lazım ama nasıl olacaksa artık. Kalp atışı var. Nerede düştü lan? Ha orada. Koş oğlum. Bu burada sen mi öldün lan? Aa fener.
Evet. Benim fenerim.
Kullanacağımı zannetmiyorum ama direkt jene gidiyor. Diğer adımı alsam gene bana dönecek.
Neyse kurtarayım, görev var. Lan dur ben alayım. Ay anasını satayım böyle işin ya. Direkt burada.
Hmm.
Dur oğlum dur, ben bomba almam lazım. Seninle oynamam. Al. Diğerini mi kovalıyor? Baksana bir.
Hayır, yan yapıyor diğeri de. yüzde seksen.
Oğlum gözetliyor falan mı?
Evet, bizim elemanı gördü.
Ne yapıyor? Ha, düşürdü.
Evet. Tam dediğim anda adam gözetliyormuş.
Baksana piçe bak ne yapıyor? Amına koyayım ben seni.
Senin ananın amına bacağımı sokayım orospunun evladı. Amcık, götoş sikik. Senin sülalesini siktiğimin hayvanı seni. Sen nasıl, nasıl sattın lan beni sen? Beni niye sattın sen? Niye? Niye?
Ne yaptı?
Ben onu iyileştirdim, o beni iyileştirmedi, oturdu can yapmaya devam etti. Amına koyayım.
Evet yapma o zaman.
Geberin amına. Şimdi saklanacağım bir yere.
İçine oturma oğlum. Ben yüzde seksen bir tane yüzde elli bir var.
Var ya. Kapak. Kapak şey yapmışlar mı? Haritada ana bina varsa içinde kapak.
Ben atmıştım.
Tamam, ana binaya gideceğim.
Ben atmıştım evet.
Adağın önemi hadi belki.
Ya ana binanın önünde zaten adam. Evet bizim elemanlar salıyor. Yani bizim Max saldı. Aa adam da onu saldı.
Ya beni de gör zaten amına koyayım. Beni bekliyordun. Spot da yok.
Çok iyi.
Helalsin. Hadi be, burada palet yok mu hiç?
Olmadı.
Allah kahretsin. Bir dead hard var. Hop. Hadi be.
Ne yaptın oğlum? Aynı yerde üç yüz altmış attın ama.
Bir, şey, bir şeyler yaptım işte. üç yüz altmış gelir mi? Hop. Yok be, ben üç yüz altmışı daha beceremiyorum ya. <laughs> Diğer adam da yakında.
Oğlum ileri bir yere bakarken W A S D yapacaksınız.
Ya yapıyorum da az önce yapamadım.
Mouse çevirmeyeceksin.
Çok kötü yaptım ya.
Ben direkt öldüm zaten. Ha. Şimdi bu arkadaş da gerçi bunlar daha iki kişiler.
Goodbye motherfucker. Allah
Kapaktan kaçacak diyecektim de neyse.
Sattı oğlum zaten. Ay şey sattı diyorum.
Düştü.
Saldı adam. Saldı zaten adamı. O, olduğu yerde iyi kalk yaptı, saldı adam. Ya. Erken bırakacaktım, olmadı.
Helal.
Size geliyor.
Bana geliyor. Yeter be. Amcık o şafı. Nereye kaçacağımı şaşırdım amına. Dead hard yemiyor aga. <laughs>
Hmm. Kötü oldu.
Bekledi bekledi. Hani bok gibi stop spot evet, konuşamıyorum. Bok gibi bir bölgede kaldım. Ne bir palet var. Şeye gidebilirdim aslında da ters kaldı.
Kadar bitch. Az siktir be. Flash flash yok mu lan size?
<laughs> Ne oldu lan, bir kasma oldu oyunda.
Ne oluyor lan? <laughs> İkiniz de aynı anda bitirdiniz. Melissa al al ses yaptı zaten adam.
Gelsin eğileyim kardeşim. Bu taraflarda çok geziyoruz.
Aha.
Şunu bir kaldıralım. Hadi oğlum. Bir paleti kaldırmak o kadar uzun <laughs> sürmemesi lazım aslında yani.
Adam iyi oynadı ha.
Yes sir.
Hala onu kovalıyor diyeceğim, bana geldi. Vay amık. E bu spotlar çok kötü. Ulan ya. Paletin başındayım da.
Kapının dibindeyim.
He, şimdi düşen benim amına. Allah bilir no yedi falan vardı.
Şöyle bir şey söyleme. Bir şey yok.
Aynen kardeşim, o dediğinden. Hop.
Yokmuş kardeşim, öğrenmiş olduk. Kapıyı açtım bu arada köşedekini. Sana uzak olanı ya.
Çok düz kaçıyorum ya. Adam bir de dead hard da yemiyor.
Abi Ben, benimkine yedi. Yaşı tam ben vuracağı zaman çok iyi attım timing'i de.
Oğlum nereye geldiğimi bilmiyorum ya.
O maden, maden olan yere gel.
Dead hard.
Orada kapının orada.
Evet, madene geldim şu an.
Gel gel gel. Neredesin? Göremiyorum seni.
Kaçıyorum.
Önündeyim. Hasar aldım hasar. Blokluyorum blokluyorum.
Helal ki.
Sana geldi ama. Vuracak, düşeceksin. Lan çık oradan çık. E amık.
Mara Giattini. Neyse. Ölmeyeceğim zaten direkt.
Allah ben seni alamam. Zor birazcık.
Diğerleri gelmesi lazım. Onlar da daha map'in öbür ucunda. Dur bakayım diğeri.
Diğer kapı nerede acaba? Ben görüyorum şu an onları da. De bana
Diğeri.
ya piçsin sen.
Sen niye kaçmadın ki oğlum? Gerçi şey engelledi seni.
Ya
Katil.
oğlum ya.
Ölen sen oldun kardeşim. <laughs>
Hayır yani direkt bana geldi yaralıyım diye bir de. Şerefsiz.
İşte sen hasar yedin ya. Kaçman lazım aslında.
Değil mi anne? Babam çıktı mı? Ben geliyorum.